Gidiyor, eğitimlere gidiyor. Asıl kilit insan Türkiye'de bugün aslında o kişi. Çünkü onun bilgisiyle beraber biz bu işleri yapabiliyoruz. Yani o CNC operatör denen şey. Ben New York'a gidiyorum arada sırada. Oradaki CNC operatöre baktığım vakit ve burada baktığım vakit biraz bir şey var. Biraz yani biraz bir şey var yani tam çok uzak değiller ama biraz böyle bir mesafe var aralarında. Bazıları da çok iyi. Yani işte atölye sahibi oldular o CNC operatörü. Atölyenin sahibi özellikle mesela şu, bizim mermer sektörde Hamza Bey var. Hamza Bey diyoruz onu. Mermerde her o işler ve 6-7 tane hiçbir zaman boş durmayan cihazı var onun. 6 eksenliden işte waterjet'ten her şey vesaire. Biz Türkiye'de şu anda bu orta gelir tuzağını çözmek için o CNC operatörleri bir şekilde devreye sokmamız lazım. Ve yani o arkadaşlarıyla beraber ben bu arkadaşları arada sırada görüyorum bu fabrikalara gidince. Örneğin Sıhkar'ın Bilecik'teki üç kafalı torna geldikten sonra onu hala ya Bilecik'te bu cihazı kim şey yapacak, daha birini yetiştirmeler lazım. Yani sorun işte bu şehirlerde insan bulmak, eğitmek, orada hayatını sürdürmek ama kilit bir şey var. O arkadaş aldığı parası maaşı olarak diğer normal sanayi vari çalışan işçiden mavi yakalı olarak daha yukarılarda. Yani daha az iş yapıp ama daha fazla çalışıyor. Hakikaten şu anda Türkiye'nin kalkınması diye bir şey varsa o CNC operatörler üzerinde gitmesi lazım ki biraz oluyor ama geniş çapta olmuyor.
Merhabalar. Şunu soracağım, daha fazla insana ulaşabilmek adına acaba atölyeler düzenleniyor mu bu dijital üretimle ilgili, özellikle çocuk atölyeleri? Çünkü çocukların bu konuyla ilgili olduğunu, kodlamayla ilgili bazı workshoplar yapıldığını biliyoruz, duyuyorum. Acaba bununla ilgili sizin yaptığınız bir girişim var mı? Çocuklara yönelik özellikle dijital platformlarda robotikle ilgili herhangi bir girişiminiz var mı? Teşekkürler.
Tamam.
Yani çocuklara yönelik değil de en düşük galiba liselere yönelik bir workshop yapmıştım. Onun dışında ama zaten bu, hani bizim çok spesifik bir nişimiz var. İşte robotik üretim mimarlıkta olduğu için hani biz 2013'ten beri işte lisans, lisansüstü, ulusal, uluslararası workshoplarımız oldu. Onun dışında yine daha yani etkileşimli çevreler workshopları düzenledik. Ki esasında onları daha fazla düzenle burada mesela Denizler var. Belki o <laughs> devam eder buradan.
Yani biz de aslında daha çok tabii üniversite öğrencilerine yönelik şeyler yaptık diyebilirim. Onun dışında Fab Lab'de çalışırken hani oraya yine öğrenciler geliyordu. Onlara böyle bir şeyler düzenliyorduk ama onun dışında yani bizim yapmadığımız şeyler oluyor tabii ki. Yani dediğin gibi aslında kodlama üzerine çokça workshoplar oluyor. Onun dışında bu Maker Faire'de falan aslında bir yandan düzenlenen böyle niş workshoplar oluyor. Oraya daha hani nasıl diyeyim, daha çocuklar veya daha gençler, lise, ortaokul seviyesinde öğrenciler katılıyor. Evet.
<clears throat> Atölye tarafında da bizim aslında ilk başta hayalimiz çok daha fazla şu iki şeyi dengelemekti. Yani o makine var ve o makinenin potansiyelini beklenmedik şekilde kullanan Deniz'in dediği gibi bir grubun zaten orada bulunması o makinenin algısını değiştirecek. Ama bir yandan da o kültürü yaymak için daha hobi amaçlı veya daha basit öğrenme paketleri üzerinden hem dijital hem fiziksel üretimin anlatıldığı deneyimler yaşanabilir idi. Gözlemlediğimiz şey bizim için o hobi veya basit öğrenim paketlerinin çok doğru olmadığıydı. Çünkü bunu bizden çok daha fazla motive ve tamamen buna odaklanarak yapacak insanların olduğunu gördük. Yine de denedik ve deneyince de çok etkili olduğunu gördük. Yani bir kurumsal bir ekibe bir workshop vermektense 3 boyutlu yazıcının kullanılmasının nasıl olabileceği üzerine ki aslında 30 yaşında birisine Tinkercad'i öğretmek, 5 yaşında birisine öğretmekten çok daha zormuş. Bu ilginç bir gözlemdi. Çocukla tamamen buna odaklanan Maker Çocuk diye bir zaten bir ekip var. Ancak eninde sonunda Maker kültürü bir şekilde tasarıma hep bir adım uzak kalıyor ve dolayısıyla mimarlığa iki adım uzak kalıyor. Bu dediğin alanda bence bir şey yapılırsa da elle tutulur şeylere çok değer verilir ülkemizde. İşte çocuğum şöyle bir şey üç boyutlu yazıcıdan bastı de ve orada gerçekten yaratıcı bir ekstra bir input olduğunda bence bayağı değer yaratır. Diğer çalışmaları da Ahmet Alpat yapıyor yine atölyenin komünitesinden Alya diye bir üç boyutlu yazıcı üreticisi aynı zamanda ve şu an Ahmet'le geliştirdiğimiz bir sonraki adımda <clears throat> okullara üç boyutlu yazıcıların şu an hep satıldığını ve ataletten çürüdüğünü gözlemlediğimiz için okullara Milli Eğitim Bakanlığı'nın reddetmeyeceği şekilde içerik paketlerini üç boyutlu yazıcı üzerinden sunmak. Yani 3 yaşındaki bir fizik 3 Üçüncü sınıftaki bir fizik öğretmeni ben 3. sınıfta şu müfredattayım, ne yapabilirim diye belli bir dosyayı download edip çocuklarla birlikte onu işleyip basabilecek ve böylece eğitimin parçası olacak gibi bir planımız var önümüzdeki sene.
Özellikle Engin çok doğru bir şey söyledi. Bu çocukların şu anki, ben de çocuğu olduğu için fazla bu alanlar için zaman harcıyorlar. Yani ekran kültürün için o ekranları bırakamıyorlar. O yüzden sen işte özellikle böyle 8, 9, 10, 11 yaşlı çocukları sen bu ekranda şimdi bir programlama öğren ben diyemeyeceğim. Hatta bir arkadaş bir örnek söyledi. Silicon Vadisi'nin oradaki insanlar tam tersini kendi çocuklarını belli yaşa kadar uzak tutuyorlar ve direkt böyle elle bir şey yap, analog bir şey yap, işte bir şeyler elle bir araya getir. Biraz bizim eski modernist yöntemleriyle söylüyorum bunu. Bunu yapmalarda fayda var. Yani bu çocuklara çok erken bir yaşla sokmamamız lazım bu dünyaya. Çünkü zaten oradalar ve fazla oradalar. Benim kızıma özellikle bunu yapmak yerine Ek Biç Ye İç diye bir urban farming şey var Akmerkez'in tepesinde.
Zaten Nazlı'nın projesi.
Evet, orada şey yapıyor, bitki yapıyor haftada 2 gün. Yani elle bir şey yapılsın çünkü fark ettik ki elleriyle biraz bir stres yaratma şeyini çıkartmak çok daha iyi geliyor yani, ama aynı zamanda tabii ki system design, process şeyler de öğrenebilir yani bahçe nasıl dikilir, işte şeyler nasıl olur vesaire vesaire yapılır.
Evet.
Şey ekleyeceğim. Yani bu müfredat konusu bence hani önemli. Çünkü böyle bir keychain sendrom diye bir şey var.
Aynen.
Yani 3D printer'la karşılaşıp hani tek yapılan aktivite aslında bir anahtarlık basma ve ne kadar güzel. Tabii ki mutluluk verici bir şey çünkü neden olmasın, hani bir anahtarlığınız oluyor ama
İşin ironik kısmı anahtar denen teknolojinin yok olması gerekiyor zaten <laughs> yani.
evet, yani ama işte en favori basılan şeylerden biri anahtarlık oluyor.
Evet.
Dolayısıyla hani oradaki interaction, yani makineyle kurulan şey çok düşük şeyde kalıyor ve hani o tasarıma uzak olması, mimarla iki adım uzak olması tam da buradan kaynaklanan bir şey bir yandan.
Evet. Evet.
Dolayısıyla onun aslında çok daha farklı nasıl entegre olabilir üzerine ciddi bir araştırma yapıp bir müfredat oluşturmak gerekir. Yani çünkü çok hepsi öyle noktalara da çekilebilir yani bir yandan.
Evet.
Yani esasında biraz insanlar zaten elindeki aleti nasıl kullanacağını bilmiyor, değil mi şu an?
Evet.
Hani belki de gerçekten en azından ilk aşamada hani aletleriyle arası daha yakın olan insanları eğitmek.
Hı hı. Rol model yaratmak.
Belki adım adım. <laughs> Yani o yüzden hani o iyi bir projeye benziyor en azından.
Evet. Hı hı.
Merhabalar. Benim sorum eğitim ve teknoloji paralel ilerlemiyor dünya genelinde ve istihdam çok ciddi bir sorun. Burada birçok sektörde robotik üretim, teknolojinin rolü çok üst seviyelere çıktı. Otomotiv gibi veya endüstriyel üretim gibi. Burada inşaat tek kaldı gibi aslında önemli sektörler arasında az eğitimli insan nüfusunu istihdam etmek konusunda. Burada ben ciddi bir sorun görüyorum. İnşaatta da robotik üretimin çok öne çıkmasında özellikle az eğitimli erkek nüfusun istihdam edilememesi ve bunun yaratacağı sosyal bir takım karmaşalar ve problemler konusunda bununla ilgili ne düşünüyorsunuz merak ediyorum.
Yani bu çok doğru bir tespit ve bence sektör olarak çözmediğimiz bir tespit. Ben bunu mesela tasarım dünyasında, mobilya dünyasında büyük bir mobilya üreticimizin fabrikasına gittim. 2 yıl evvel işte şey dedi sahibi, bu taraf işte eski sanayi yöntemle, işte yine bu tarafta ciddi fabrikasyonla, sonra buradaki işler biz yok edeceğiz. Yani temelinde öyle söylemedi tabii ki ama ve hepsi dijital olarak yani şey yapacak. Bu inşaatta ciddi sorun çünkü bayağı orada şey var. Benim burada tek çözebileceğim şey, çözüm olarak size önerebileceğimiz, burada yine el işi dayalı sanatlar demeyeyim ama işte mesela ben taş sektörden geliyorum. Bu arkadaşların biraz daha bu işlerin sırf betonu dök, işte şeyi bük, demiri bük, çeliği bük değil de biraz daha artizanal tarafını, İngilizce'de bir şey var, tradesman diye bir kavram var. Yani hakikaten o mesleğini biraz daha iyi anlayıp üzerine bir katma değer koyup bu işlerde taşsa, beton ise, çelik ise tek çözüm o ama aslında çok parlak bir şeyden yani bir dönem olmayabilir ve sosyal sıkıntılar çıkabilir diye net olarak bir tehlikeye karşı karşıyayız.
Ya ama şöyle de bir genel bir yanlış anlaşılma var. Hani robotlar geldi işimize, hani South Park'ta da vardır ya bir tane redneck they took our jobs falan diye böyle şey yapar, <laughs> iğrenç redneck aksanıyla. Yani böyle bir durum yok, gerçekten yok. Hani evet, bazı işler gidecek. Yani çok fazla enerji gerektirecek, kas gücü gerektirecek işler tabii ki de azalacak. Ama yine de bu aracı kullanacak, ona eşlik edecek insanlar gerekecek. Yani esasında iş bir transformasyona uğrayacak. Ha, bu demek değil ki birebir oranda işlerimizi koruyacağız. Yani atıyorum 100 birim iş varsa yine 100 birim iş olmayacak. Belki O 60'a inecek. Yeni işler çıkacak. Bu robotların programlanması, bu robotlarla kolaboratif olarak çalışma. Mesela Endüstri 4.0 dediğimiz şey, biliyorum hani mimarlar Endüstri 4 kaç kişi hani eskaza Endüstri 4.0'ı buldu gibi bir şey sorsam. 1, 2, 3 yani bu kadar hani şu <laughs> şeyde. Biz çünkü mimarlar olarak daha Endüstri 1.0'dayız ya da 2.0'dayız. Hani daha 3'e gelemedik. Ki 4'ten bahsediyoruz. Ondan dolayı zaten hani hiç merak etmeyin, uzunca bir süre inşaat sektörü yine devam edecek olduğu gibi. Ama değiştiğinde de işte yine daha politik ölçekte kararlar almak gerekecek. İki tane şey aklıma geliyor. Bir robot vergisi diye bir böyle spekülatif bir şey tanıştırıldı. Belki duymuşsunuzdur. Yani her üretim yapan robottan vergi alınıp bu işte sosyal olarak dağıtılacak işsizlere. Ya da diğeri de daha bu uygulanmaya da başladı. UBI, Universal Basic Income. Yani diyorlar ki tamam artık zaten çoğu gerçekten hani mavi yaka iş artık tükeniyor. Onun yerine herkese minimum bir maaş verelim. Ve insanlar hani bunu hem geçinmek yanında hem kendilerini geliştirmek için kullansınlar. Bazı yerlerde de test ediliyor bu. Çok küçük ölçekte tabii, hani şehir ölçeğinde bile değil, kasaba ölçeğinde. Hollanda'da çok fazla konuşulan bir konu. Daha kuzey ülkelerinde zaten işte ilk denemelerini görüyoruz. Yani yine daha politik ölçekte, daha büyük ölçeklerde karar verilecek bir durum bu gibi geliyor bana.
Bence çok iyi bir cevaptı yani. <laughs> Tabii. Aa.
<laughs> Galiba.
Şöyle vereyim.
Galiba yanlış bir şey.
Soru muydu? Ben bir yorum ekleyeceğim de sadece. Yani bazı işleri de insanlar yapmamalı aslında. Mesela biliyoruz ki yapılı çevrede asbest zehirlenmesinin söz konusu olduğu bir sürü örnek var karşımızda. Bırakalım onları robotlar çözsün. Ya bunun için hibe almış bir Horizon 2020 projesi var mesela. Onlar yapsalar iyi olmaz mıydı? Yani biz yaşama standartımızı yükseltecek işlerde devam edelim. Onlar ise bizim hiç bulaşmayı istemeyeceğimiz işlerle uğraşsın.
Belki de şimdiden bizler ve onlar diye ayırmamak lazım. Ne olur ne olmaz, ne olur ne olmaz.
Ama yani bence soru da yani burası Türkiye'de sonunda birinci, ikinci, üçüncü dünya ülkesi arasında böyle yerler var.
Skynet falan.
Farklı asimetrik bir durum var. Ve bu tür durumlarda yani hakikaten tehlike olarak Yani bir net bir şey var. Belki inşaat sektörü de yavaş ama bu tehlike göz önünde bulundurmamız gerek. Türkiye o kadar böyle temiz organize bir planlama yapılmıyor. Şimdi bir anda bu kadar işçi sayısı kaybettik yani. Tamam, belki sonradan mesela bir geçen ay bir futurist adam geldi Amerika'dan, dedi ki yeni işler olacak, işte drone operatörleri olacak. Tamam, olabilir de şimdi drone operatörü böyle binlerce drone operatörü böyle yani odalarda göremeyeceğiz yakında. Yani Türkiye gibi ülkede bu sancı çok daha kötü olabilir. Yani o makas tekrar bir araya getirmek, tekrar açmak, yani biz devlet planlama olarak şu anda yani net bunu yapacak bir durumda değiliz gibi geliyor bana. O yüzden sosyal bir sıkıntı çıkabilir diye düşünüyorum. Ben o kadar optimist değilim yani. Biraz da tek güvendiğim nokta Türkiye'deki sosyal yapısı, aile yapıları bir şekilde insanları belli bir kalitede tutuyor hayat tarzlarında. Yani belki birkaç kişi iş bulup diğerlerine şey yapabilir, destek verebilir.
Bir soru vardı ama.
Son bir soru alalım değil mi? Zaman şey olarak. Evet, buyurun buyurun.
Çok teşekkürler bu arada bu güzel panel için. Efe Bey'in söylediği şeye çok katılıyorum. Yapay zekanın adını belki değiştirip assisted intelligence lafı uygun olabilir. Ekonomist Joseph Rifkin'in bir sözü geldi aklıma. Third Industrial Revolution kitabında belirtmişti. Birinci endüstri devrimiyle insan ve hayvan enerjisine bir destek geldi. Bu üçüncü endüstri devrimiyle de zekamıza aslında bir asistan geliyor. Yani insan zekasının kısıtlı olduğunu herhalde hepimiz biliyoruz. Minimumda kısa dönem hafızamız çok kısıtlı. Bu yapay zekayı biraz da böyle hani ya da robotları falan bize destek olan elemanlar gibi görmek ve onları hani bu kadar negatif algılamamak belki güzel olabilir diye bir not düşeceğim. Bir de bir sorum olacak. Yine bu Joseph Rifkin'i geçenlerde okuduğum için çok aklımda takıldı. Kendisi Avrupa Birliği'nin Third Industrial Revolution danışmanlığını yapmış. Şöyle bir şeyden bahsediyor. Dördüncü endüstri devrimi için, tabii ikinci sanayi devrimi de hani buna dahil oluyor. Kapitalist sistemin çökmeye başladığı ve ekonominin bundan etkileneceği, gücünün çok merkezi güçlerin çok azalacağı ve kolaboratif commons adını verdiği birimlerin ortaya çıkacağı ve bu arada bu Sinan Bey'in herhalde yaptığı belki de örnek Türkiye'de benim bildiğim. Dolayısıyla hani biraz önce bahsettik, politika ve işveren konusu bizde çok önemli hale gelecek, bu dijital teknolojinin yaygınlaşması, mimaride kullanılması falan gibi. Bir yandan bunu söylerken bir yandan da bu yatan makinelerden bahsettiniz. Benim haberim yoktu bu kadar çok yatan makine olduğundan. Şimdi bir de şöyle bir gerçeklik var Türkiye'de. 4. Endüstri Devrimi ile ilgili bizim bakanlıklarımız da olsa hakikaten çok ilgililer ve bir şeyler yapmaya çalıştıklarını düşünüyorum. Ne kadar yapıyorlardır tartışılabilir. Teknoloji bu konuda üreten firmalar çoktan bir birlik olmuşlar ve bununla ilgili çalışmaya da başlamışlar. Mimarlık ve dijital üretimde hani siz bunların öncüleri olarak sizi görüyorum. Var olan Türkiye'nin gerçekliklerine ekonomi anlamında işte bakanlık ve devlet ayağı diyelim, oradan alınacak desteklerle ilgili bir şeyler yapılabilir mi? Yapılıyor mu ya da hatta diye sorayım. Bu konuda herhangi bir düşünceniz varsa paylaşırsanız çok sevinirim. Teşekkür ediyorum.
Bence çok güzel bir şey söylediniz. Aslında bu dördüncü sanayi devrimi, işte ben de bununla ilk paylaşım ekonomisi üzerinden tanıştım. Nedir bu diye. İlk Airbnb'yi 5-6 sene önce kullanınca aslında çok sevmemden gidilen yolun aslında bence doğru olduğunu gördüm. Yani illa çok büyük firmalara ihtiyaç yok. Bence şu an lazım olan şey fikir ve bu fikri hayata getirebileceğin bir komünün olması. Yani bu çok yakın 3-4 arkadaşın da olabilir. Ya da hiç tanımadığın ama insanlara destek veren farklı komünler de olabilir. Aslında benim karavanı da ben tek başıma yapmadım. Eşim var ve iki arkadaşım daha var. Tek başıma yapabilecek Türkiye'de şu an o ekonomiye sahip değilim ama kendimizce bir komün kurduk. Ve bunu genişleterek genişleterek aslında herkesin kendi dallarını daha çok sevebileceği şeyler yapmaya döndürdük. Yani o yüzden bence bize çok faydası olacak. Bizi de çok daha hızlı ileri götürecek bir adım. Yani fikriniz var, ya buna bir melek yatırımcı bulursunuz ya da devletten de destek alabilirsiniz. Tek başınıza bir şey yapmak zor oluyor. Çünkü bilmiyorum neden ama Türkiye'de hep bir negatiflik var. Yani bir yola çıktığınızda hep bir durduranlar var. Olmaz bu, yapma vesaire. Belki olacak yani, bir deneyeyim ama bunu tek başımıza da böyle büyüdüğümüz için herhalde artık yeni yeni anlıyoruz. Böyle birkaç arkadaş gerçekten ön yargısız birbirine fikirlerini açabiliyorsa, yani benim 15 yıldır model üretiyor olmamın sebebi 10 yılını zaten kendimi geliştirmek için kullandığımdan dolayı 15 yıldır yapıyorum. Ben şu an bilgimi bir senede birisine tamamen 15 yıllık birikimimi aktarabilirim. Benden öncekiler herkes saklıyordu. Yani ustaysa usta bilir, kalfa kalfalığını bilir, çırak çıraklığını bilir. Hiç kimse ustayla direkt muhatap olamaz ama artık birbirimizle etkileşime girerek bu paylaşım ekonomisi aslında Endüstri 4.0'ın da bunu söylediğini düşünüyorum. O yüzden bir araya gelerek bir şeyleri yapmak bizi çok daha hızlı ileri götürecek. O yüzden çok doğru bir şey söylediniz aslında.
Ya ben de şimdi Sinan o kısmını çok iyi söyledi, o yüzden hiç o kısımlardan bahsetmeyeceğim. Hani kolaboratif kesinlikle, yani küçük de başlasanız devamlı dirsek teması. Üstüne söylenecek bir şey yok. Biz tekno girişim sermayesi diye Sanayi Bakanlığı'nın bir hibesiyle kurulduk. Hani ben direkt en böyle bürokratik kısmıyla başlayayım. Yani o hibe olmasaydı biz hayatta hiçbir şey yapamazdık, çok net. Evet, garip şekilde Türkiye'de bazen böyle pozitif şeyler, hani ki en azından bizim örneğimiz üstünden konuşacak olursak oluyor. Ama bunun için bayağı bir tabii hani çabalama şey, çünkü hani iki projeyle başladık, bir tanesi dinlenmedi bile. Diğeri işte hani bir şekilde kabul ettiler, biz de hala nasıl kabul ettiklerini bilmiyoruz. Ettiler. Galiba hani çok da böyle anlamamış gözükmek istemediler mi bilmiyoruz hala. Çünkü hani yani Türkiye'de tamam böyle hibeler var fakat herhangi bir denetleme mekanizması yok. Yani tamam biz hibeyi aldık, kullanıyoruz, hani atölyeyi kurduk falan, gelen giden yok. Böyle senenin sonunda işte bir biz ayağına çağırdım asla. İşte nasıl gitti? İyi gitti. Tamam bitti falan. Hakikaten böyle bir şey yaşandı. 5 dakikada almış olduk. Şöyle bir rakamlar var. 3500 fikir başvuruyor her sene teknoloji girişim sermayesine. Şu an 1512 ile birleştiler. Big diye bir şey oldular. Bu 3500 ya da 4000 fikirden işte %10'u kabul ediliyor. Bu kabul edilen %10'un %90'ı ilk senesinde kapanıyor. Yani parayı alıyor, kendi atölyesini kuruyor, sonra şirketi kapatıyor. Çünkü hani onu bir şekilde yani Türkiye. Yani esasında oluyor ama kaynaklarımızı nasıl kullanacağımızı bilmiyoruz. Hani nasıl araçlarımızı kullanmayı bilmiyorsak kaynaklarımızı nasıl kullanacağını da bilmiyoruz. Dev bir kaynak var ve çok güzel harcıyoruz. İnanılmaz harcıyoruz. Bize işte bakanlıktan teşekkür geldi böyle 2 senenin sonunda hala açık işte birkaç firmadan birisiniz <laughs> diye. Yani biz de şaşırıyoruz nasıl yani hani olamaz diye ama oluyor. Ve yani daha sonraki aşamalarda da esasında yine hem TÜBİTAK'ın hem Sanayi Bakanlığı'nın destekleri, hibeleri, sadece bunlar değil, KOSGEB'in de bir sürü desteği var. Yani yeter ki hani isteyin, çabalayın. Yani ve o şey olsun işte motivasyonunuz olsun.
Bu kalkınma ajansların ciddi katkısı oldu. Gerçi şu anda durdu kalkınma ajansı hareketi farklı sebepler yüzünden durdu ama kalkınma ajanslarının üstünden sen o 600-700 bin euroluk cihazı bayağı ciddi paralar alabilirsin onu sen almak istiyorsan, o yüzden oluyor. Yarısını geri alabilirsin, belki uzun vadeli bir planlama yapabilirsin. Bu cihazları eğer sisteme Efe'nin dediği gibi biraz hafif biliyorsan ilerleyebilirsin aslında. Çünkü var imkanları.
Bunun paralel olarak şey de var. Bunu kullanan şirketlerle beraber mesela Turquality diye bir kavram var. Turquality markaları yurt dışında özellikle bu tür işler yapmak için destek veriliyor. Tasarım, ürün geliştirme, tanıtımları. Onlar da önemli şey oluşturuyor, imkanlar oluşturuyor. Çünkü o şirketler hakikaten çok ilerlemiş şirketler. Yani Turquality şirketi Avrupa çapında şirketler bunlar. Çünkü çok ciddi denetimden geçiyorlar. Bu imkanlar var ama Türkiye biraz labirent gibi. Bu kapılardan hangi kapıdan ne çıkacak? Ondan sonra sol mu sapacaksın, sağ mı sapacaksın? Biraz böyle şey olabilirsen sabırlı, bu imkanlar Türkiye'nin devletinin kaynaklarından sağlanabilir. Çünkü net olarak inovasyon ve tasarımda bizim bürokratik kültür yani geleneklerimiz var. Yani 300, 400, 500 yıllık bürokrat şeyini yaşıyoruz. Ve bu arkadaşların belli bir rational tarafı var. Ona hiçbir şey olmadı. Yani o arkadaşlar da o kafalı ilerliyorlar. Biz onlardan ama biraz kimdir, nerededir bulmamız lazım.
Bir yandan bu başvuruları yaparken bir şekilde kılıfına uydurmak gerekiyor herhalde, değil mi bir takım şeyleri? Yani aslında siz başka bir araştırma yapmak istiyorsunuz ama bu ödenekleri almak için başka bir şey yapıyor olarak, yani onu da yapıyor olmanız gerekiyor gibi durumlar oluyor sadece herhalde. Yani böyle yani o birazcık tabii şans, artık nasıl bir araştırma yaptığınıza da bağlı herhalde. Yani denk de gelebilir ama çok kopuk bir araştırma yapmak istiyorsunuz.